Merhabalar çocuklar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki daha önceki videomuzda balon oynama oyunuyla havuzun içinde oynamıştık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar Kerim'le beraber? Balon patlatma videosu çekeceğiz değil mi anneciğim?
Anne şu küçüğü patlatacak bence.
Aa, balonlarımızın bazıları inmiş Hira, gördün mü?
Bak bu.
Hadi al bakalım bütün balonları havuza. Al bakalım bütün balonları havuza.
Anne hayır, bence ilk önce havuzdakilerini patlatalım.
Hayır hayır, olmaz.
Neden?
<laughs> Önce balonların hepsini havuza al anneciğim sen.
Kerim anne.
Kerimciğim. Kerim.
Anne Kerim bu ne yapıyor bu?
Anneciğim Kerim hepsini boşaltıyor tekrar. Ne oldu anneciğim, ne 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 ne? Ne oldu bebeğim, başlayalım aşkım. Hadi başlayalım anneciğim.
Anne bir tane patlatayım mı?
Ay. Hayır hayır, patlatma, Kerim'i içine koy bakalım ablası. Anneciğim içine girecek misin bebeğim? Hira şu içinde rengarenk kağıtlar olanları patlatma anneciğim. İçindeki bütün kağıtlar etrafa saçılır, tamam mı?
Evet, onları zaten patlat.
Kerim sen yine nereye gittin anneciğim? Yine mi kaydırağa gittin? Bu kaydırağı artık evden çıkartacağım. Salıncağı da çıkartacağım. Kaydırağı da, çünkü Kerim'le baş edemiyorum arkadaşlar. Her seferinde gelip kaydırağa biniyor, salıncağa biniyor. Bu sefer düşüyorsun anneciğim. Biz olmadan düşüyorsun. Gel bakalım. Hadi gel bakalım anneciğim, gel. Ne oldu bebeğim? Aa, ne yapıyorsun sen anneciğim? Çok mutlu değil mi arkadaşlar?
Anne bir tane patlatmak istiyorum ya.
Evet. Tamam, patlatacağız anneciğim. Sabırsızlanma. Kerim kimi sallıyorsun bebeğim? Hadi gel bakalım aşkım. Al bakalım ablası onu balonların içine.
Anne ben...
Al bakalım ablası. Evet, kendisi geldi.
Hayır.
Aa, ne yapıyorsun Kerim? Patlatmayalım mı balonları?
Hayır.
Patlatmayalım mı oğlum? Tamam, tamam ablası, bırak, zorlama. Ne oldu aşkım? Abla mı kızdı sana? Sen de ona kız. Ablaya kız. Evet. Anneciğim, hadi başlayalım.
Anne ben patlatmak istiyorum.
Nereye geliyorsun? Nasıl, başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım.
Anne.
Aa, Kerim abla ne yapıyor?
Anne korkuyor mu yandan ya?
Hadi bakalım, hadi bakalım. Allah! <laughs> O neydi Kerim? Ay! Ne oldu Kerim? Kerim abla ne yaptı aşkım? Balonları mı patlatıyor abla anneciğim?
Anne korkuyorum ya.
<laughs> Hira daha çok korkuyor arkadaşlar. Allah! Kerim abla balonları patlatıyor Kerim, görüyor musun? Aa! Allah!
Allah gitti balonumuz Kerim. Gördün mü anneciğim, abla ne yaptı? Anneciğim havuza değdirmeden. Aa.
Anne Kerim'in elindekini patlatacağım.
Patlat bakalım. Aa Kerim. Oo. Oo, ne oldu?
Çok yakındı.
Allah ablası çok yakın yapma, korktu. Çok yakın olmaz. Tamam aşkım. Tamam ablası çok yakın olmaz. Abla ne yaptı? Eşek abla.
<laughs>
Tamam korktu ama çok yakından yaptın anneciğim. <laughs> Oy oy. Balonları al havuza tekrar. Balonları al havuza anneciğim tekrar. Oyuna çevir bakalım.
Anne bunları çıkarıyorum.
Yo yo kalsın, Kerim oynuyor kendini. Anneciğim. <laughs> Abla ne yaptı? Balonlarımızı mı patlattı bebeğim?
Kerim ile başlayalım mı? Kerim.
Evet.
Kerim korkudan çıkıyor.
Korkuttun onu ablası ama ya.
Anne bir tane patlatıyorum.
Patlat hadi. Annem kaçtı yanıma.
Anne ya korkuyorum.
Dur anneciğim, kamerayı hep mahvettin.
Anne bir tane sen patlatsana.
Ben patlatayım mı anneciğim?
Evet.
Evet Kerim havuzda durmuyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çıkıyor. Aa Hira, o havuz sana göre mi anneciğim?
Evet. <laughs>
Kerim abla senin havuzuna girdi aşkım.
Kıskan kıskan.
Al kardeşini de yanına al bakalım.
Kerim.
Al anneciğim. <laughs> Girmek istemiyor. Tamam girmek istemiyor. Zorlamana gerek yok. Zorlamana gerek yok aşkım. Anneciğim bir tane balon ben patlatayım mı? Bak patlatıyorum Kerim. Kerim bak anne balon patlatacak. Bak bak bak. Ama çok yaklaşma anneciğim. Gözüne gelir. Al Hiracığım sen o taraftan patlat anneciğim.
Anne sen patlat.
Kerim buradan sana bakabilir. Hadi.
Kerim. Az kalsın beyazı patlatacaktım.
Kerimcim hadi. Hadi bakalım patlat, uzaktan patlat. Hadi bakalım. Bakalım Kerim'in tepkisine. Allah balon gitti aşkım. Aa ablası öyle üst üste olur mu? Nereye gidiyorsun Kerim? Nereye gidiyorsun aşkım? Hadi bakalım havuza gidelim. Ablası patlat bakalım bir tane daha. Kerim'in tepkisine bakalım.
Kerim. Kerim. Korkuyorum ya.
Allah abla ne yaptı yine anneciğim? Balonu patlattı mı bebeğim? Ay kurban olurum sana. Gel bakalım. Gel bakalım gel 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 gel. Havuza doğru gidelim mi aşkım? Gel. Havuza doğru gidelim mi Kerimciğim?
Kerim Bak.
Ablası çağır bakalım Kerim'i.
Kerim gel.
Ablaya doğru git bakalım Kerim. Bir bakalım ablası. Bekliyoruz.
Kerim.
Bebeğim kafanı oraya çarparsın ama anneciğim. Hira etrafı hep sen toplayacaksın tekrar. Değil mi abisi? Abisi. Abisi neredeymiş oğlumun ya? Hadi bakalım patlatalım mı?
Bakalım.
Evet. Git bakalım havuza doğru aşkım.
Ya bu büyük yeşil kalsın.
Aferin sana, artık ayağı mı kalkıyor benim bebeğim?
Anne.
Artık ayağı mı kalkıyor benim bebeğim? Yeter mi, patlatmayalım mı artık? Korktun mu sen aşkım? Korktuysan patlatmayalım anneciğim. Ablaya doğru gitsene. Ablaya doğru gitsene oğlum. Yok, havuza doğru gitmiyor arkadaşlar. <laughs> Evi turluyor şu an Kerim. Evi mi turluyorsun aşkım? Evet, Allah düştü benim bebeğim. Düştü benim bebeğim ya. Ne oldu benim bebeğime? Evet, benim aşkım tekrar havuzda.
Patlatıyorum.
Çok yakın patlatma anneciğim. Korkarsa patlatma, bırak balonları, tamam mı? Son bir tane daha. Ama yakın değil, yakın değil. Şöyle kenara alarak patlat bakalım. Evet.
Burası çünkü bana da değiyor.
Şöyle ellerini yukarı kaldır bakalım. Kerim'i görebileceği. Heh, şu şekil patlatabilirsin.
Anne elim acır.
Acımaz anneciğim.
Yukarı fırlatayım. Sonra görür.
Yapabilir misin öyle?
Evet.
Hadi yap bakalım. Kerim bak bakalım ablaya. Aa!
Orada tam nereye gitti?
Evet. Gördün mü aşkım?
Korkmadı anne, bir daha yapayım mı?
Yap bakalım. Yap bakalım. Aa, Kerim gördün mü anneciğim?
<laughs>
Parçaları yukarılara gitti hep.
Bak burada bak.
Evet. Hadi bakalım.
Ay az kalsın bunu alacaktım balon sandım.
<laughs> Topu mu patlatacaksın Hira?
Bunlar götürmekten.
Bak Kerim, bak ablan ne yapıyor? Bak anneciğim.
Kerim. Hoppa.
Aa, patladı.
Bu büyük yeşil kalsın.
Patladı mı? Kerim yukarı doğru bakıyor. Son yeşilimiz mi kaldı?
Onu patlatmayalım kocaman.
Onu da patlatalım. Hadi iki tane kalsın. Tam şunlar kalabilir. İçinde renkli kağıtlar olanlar kalabilir.
Onları zaten patlatmayacaktık.
Hayır, onları patlatacaktık da evin içinde olmaz.
Tamam.
Hadi bakalım. Yeşilimiz tek kaldı. Çık bakalım havuzun içinden sen. Ay kurtuldum arkadaşlar bu balonlardan ya. Evin her yeri balondu ya. Kurtulduk Kerim balonlardan artık.
Patlatıyorum.
Bakalım. Patlat bakalım. <laughs> Kerim şaşkınlıkla bakıyor şu an ablasına arkadaşlar.
Kerim. Bak bu bomba. En büyüğü kardeşim.
Evet. Hadi bakalım.
Kerim. İyi izlemem lazım bu en büyükleri. <laughs> Kerim Hadi bak. Baksana kardeşim.
Kerim toplarla oynuyor. Hoppa.
Patlatıyorum arkadaşlar, siz bakın. O bak.
Hadi bakalım. Kerim hadi son topumuza arkadaşlar baksın. Kerim bakmasın. Hadi bakalım.
Top değil ki balon.
Balon işte, fark etmez.
1,
2, 3.
3.
Allah, her yere saçıldı arkadaşlar.
<laughs> Anne tavana çarptılar.
Çiçeklere kadar. Evet. Gördün mü Kerim, her yere balon parçacıkları saçtı anneciğim. Şimdi bunları arkadaşlar Hira hepsini toparlayacak. Efendim kızım.
Yanlışlıkla havuzu deldi.
Evet arkadaşlar, olsun, önemli değil anneciğim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.